Toplanın, makyaj yapıyoruz ama önce bu saçlarımızı gözümüzün önünden bir çekiyoruz. Revolution'ın kapatıcısıyla bir başlayacağım. Önce gözlerime bir baz oluşturmak istiyorum. Şöyle azıcık bırakıyorum. Evet, kapatıcımı dağıttım, geldim. Şimdi şuradaki rengi alacağım hemen. Bu böyle hafiften satenimsi, yansımalımsı bir yeşil. Böyle katlanma bölgemden geçeceğim. Hatta bütün katlanmama bile geçebilirim. Yani bütün göz kapağımdan da aynı zamanda. Konuşamadım, olsun. Şu yeşili şimdi alacağım biraz. Ve bu dış köşelere bırakacağım. Aydınlatıcımdan biraz alıyorum. Ve biraz daha patlatıyorum buraları. L'Oreal'in True Match fondötenini kullanacağım şimdi. Eğer pompası çalışacak olursa. Oo, bunun pompası gitmişti. Ben bunu unutmuşum. Ne yapacağız şimdi? Hı? Ne yapacağız? Dolu içi. True Match olmazsa Beauty Girl olur. Beauty Girl'ün H D Matte Foundation'ını kullanacağım bugün. Çok güzel bir yapısı olduğunu hatırlıyorum ama şu kadarcık yeter. Casper olmayalım. Zaten olamayız çünkü ben yüz bir numarasını almıştım ama yine koyu geldi bana. Şunu bir dağıtacağım, fırça bulayım. Fırçama fondöteni yükledim. Ve galiba az geldi. Revolution'ın I R L filter'ını kullanacağım kapatıcı olarak ki bu benim gerçekten çok sevdiğim bir kapatıcı. Sadece göz altlarına mı uygulasak, ne yapsak? Bilemedim. Bilemeyince böyle yapıyorum. <laughs> Essence'ın Pastel beş isimli pudrasını kullanacağım ama göz altlarıma getirmeyeceğim çünkü bu birazcık renkli bir pudra. Göz altlarımda renk olsun istemiyorum. Like'ın kontürünü kullanacağım. Bronzerını diyelim. Ben bununla kontür de yapıyorum. Pastelin kaş farıyla hemen kaşlarımı dolduracağım birazcık. Hemen maskaramızı da uygulayalım. Deborah'nın My Power Volume isimli maskarası. Bulaştırmasaydım iyiydi tabii ama. Acele ediyorum. Acele ediyorum. O yüzden böyle her yerim bulaşıyor. Her zaman kullandığım dudak kalemi Sweet Pink kullanıyorum. Azıcık da gloss kullanacağım şimdi. Pastelin bu e, Plump Up'larından iki yüz yedi numaralı rengini uygulayacağım. Bunun rengi güzel. Bana çok yakışmıyor böyle renkler ama bugün bunu kullanmak istedim. Evet, makyajımızı bitirmiş bulunmaktayız. Hemen size bir yaklaşayım ve makyajı göstermeye çalışayım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle geliyorum. Makyajımız bu şekilde oldu. Makyajı nasıl buldunuz? Yorum olarak bırakabilirsiniz. Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.